Herkese merhabalar sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkes umarım iyidir öncelikle. Evet, gördüğünüz gibi Lenormand kehanet kartlarıyla karşınızdayım. Bu kartları çok sevdiğiniz için hemen açmak istedim. Ee, bakalım yakın gelecekte neler olacak? Ee, Lenormand'lara her zaman yakın gelecek için bakıyorum arkadaşlar. Umarım e, bu anlamda da bir yol ve bir ışık olur her birinize. Yükselen ve ay burçlarınıza da arkadaşlar bakmayı unutmayınız. Bir de e, kanalıma yeni abone olan arkadaşlarım için her birinize hoş geldiniz diyorum. Ve hem yeni abonelerime hem de eski abonelerime kucak dolusu sevgiler. Evet. Evet, iyi ki varsınız canlar. Haydi bakalım şimdi açılımımıza başlayalım. Evet, kehanet kartları, Lenormand kehanet kartları. Aslan arkadaşlarıma bakalım hangi mesajları verecek. Yakın gelecek. Evet. Seçimler yapıldı. Bu arada erillerden ve dişillerden de mesajlar vereceğim arkadaşlar. Çok istediğiniz için. Evet, haydi bakalım başlayalım. Aa, ne güzel açılışı yaptık arkadaşlar. Bir kalple açılışı yaptık. Sanki böyle bakın burada bir kilit var, bir de kalp var. Evet, sanki burada e, o kalp o kilidi açacak. Bazılarınız için bu hani bir küslük olabilir. Bazı durumlardan dolayı ayrılmış olabilirsiniz ama sanki tekrar bir araya gelme durumu var arkadaşlar. Bazılarınız için. Bazılarınız için ilişkilerde yeni adımlar, yeni şanslar, şanslar sanki sizleri bekliyor. O kalbinizi attıracak bir kişi sanki size gelecek bakın. Ya da hayatınızda olan e, bir kişi varsa belki onunla alakalı güzel e, bir durum olacak. Belki ne bileyim bir şeylere karar vereceksiniz. Artık bunun adını koyalım diyeceksiniz bu anlamda. Yani sevgi, e, sevgiyle kalpten sevmektir kalp kartı. Evet, aşktır, tutkudur, yeni başlangıçlardır. Evli arkadaşlarım için belki e, yolunda gitmeyen şeyler varsa e, tekrar düzelmesidir. Bir yuva kurmaktır.
Yeniden bir araya gelmektir. Evet. Ee, aynı zamanda da iş anlaşmalarıyla da alakalıdır arkadaşlar kalp kartı. Sevdiğiniz işi, tabii burada sevgi ön planda olduğu için sevdiğiniz işi bir kişiyle birlikte e, ne bileyim onunla anlaşarak bir iş kurmak da olabilir hayatınızda. Evet, ilişkilerde güzel şanslar ve fırsatlar sizi bekliyor. Uyumlu bir ilişki gelebilir hayatınıza bu zaman diliminde ve, ve bu sizin ruh eşiniz de olabilir arkadaşlar, sevgili aslanlar. Evet, ilişkilerde güzel şanslar, fırsatlar, ortaklıklarda da aynı zamanda. Çünkü bir mutabakat kartı arkadaşlar. O yüzden e, güzel bir açılış yaptığımızı düşünüyorum. Evet, bahçe kartı çıktı. Bahçe kartı da biraz sosyalleşmek, biraz arkadaşlarınızla bir arada olmak, gezmek, tozmak, tatil olabilir. Hani belki kafanızda bir tatile gitmek isteği vardır ve bunu gerçekleştirmek istiyorsunuzdur. Bu olabilir. Ee, buluşmalar, eğlenceler, nişanlar, düğünler hep bunları temsil ediyor arkadaşlar. Yani hayatın güzel yanlarını göreceğiniz bir zaman dilimi. Hem burada kalp var hem burada e, güzel bir e, buluşma, düğün e, kartı var. Sosyalleşme kartı var. Sanki e, aslanlar için bu ilk kartları e, düşünecek olursak hem ilişkilerde e, hem de böyle sosyalleşeceğiniz, böyle kıpır kıpır olacağınız bir zaman dilimi gibi böyle hissediyorum ben. Evet. Eğlenceli bir zaman dilimi. Sosyal medyadan da olabilir bakın. Hani çok fazla sosyal medyayla iletişim kurmak anlamında da olabilir. Tabii şifadır bakın. Burada da bir yeşil enerji var. Şifa, köklenme, ağaçlar da çıktı bakın. Çok güzel mesajlar verdi bize yani. Aa, leylek. Leylek kartı çıktı arkadaşlar. Evet, leylek kartı da diyor ki, öncelikle hamileliği söyleyebilirim arkadaşlar. Bir hamilelik, bir gebelik var mı arkadaşlarım aranızda olabilir. Bir taşınma olabilir. Hani leylekler göç eder biliyorsunuz. Başka bir ülkeye olabilir. Belki bununla alakalı bir şeyler yapıyorsunuzdur. Hani bu ülkeden ayrılmak anlamında olabilir. Ya da bazılarınız için şehir değiştirmek olabilir. Ve aynı zamanda leylek kartı artık bir değişim ve dönüşümü temsil ediyor. Yani e, sanki bu zaman diliminde hayatınızda e, bir takım değişimler olacak. Evet, harekettir. Hareketli bir zaman dilimine girmektir, seyahattir. E, tabii ki yuva kurmaktır. Yeni bir yuva kurmanın e, hazırlıklarını yapıyor olabilirsiniz. Bakın burada da zaten kalp kartı da çıkmıştı. Burada evlilikler çıkmıştı.
Evet, göç etme, taşınma ve hayatınızın böyle doğurganlık anlamında, hem bebek anlamında doğurganlık hem de düşünceleriniz anlamında bir şeyleri tasarlama, yapma e, anlamında da sanki bir harekete geçiyorsunuz. Üç kartta da böyle güzel enerjiler çıktı, hareketli enerjiler çıktı. Bir şeylere hamle yapmak, bir şeylerle alakalı uğraşmak. Hani belki hayatınızda iş anlamında, kariyer anlamında ya da girişimcilik anlamında yapmak istediğiniz şeyleri yerine getirmek de olabilir. Güzel temaları var yani. Evet, dağ kartı çıktı. Dağ kartı da biraz zorlukları temsil ediyor arkadaşlar. Ee, yani bir şeyleri yapmak istiyorsunuz burada ama biraz diyor ufak tefek e, dağ kartı olduğu için engeller çıkabilir, zorluklar çıkabilir diyor. Lütfen o zorluklara e, şey yapmayın. Yani o zorlukları aşmaya çalışın. Burada bir dağ var. Bakın bir aşılması gereken bir durum var. Evet, çok üretkensiniz. Her şey yolunda gidiyor ama sanki bir yerde takılıyorsunuz. O takıldığınız yerde pes etmemeniz gerek, gerek, e, gerekir arkadaşlar, sevgili aslanlar. Yani e, sıkı durmanız gerekiyor. Ve tabii dayanıklılığı temsil ediyor dağ kartı. Artık daha dayanıklı bir şekilde hayata atılacağınız, gücünüzü toplayacağınız bir zaman dilimini de söyleyebilir dağ kartı. Yani engelleri aşarak, engel olursa eğer, engelleri aşarak dayanıklı bir şekilde herkese gücünüzü gösterebileceğiniz bir zaman dilimi. Evet, devam edelim. Bir yudum suyumdan alayım. O haberler var arkadaşlar. Birinden haber bekliyor musunuz? Hani belki uzaklardaki birinden bir haber, atlı kartı çıktı. Buna postacı da deniyor arkadaşlar. Ee, birini özlemektir aynı zamanda. Uzaklarda biri varsa belki onunla ondan bir mektup e, gelmesi söz konusu olabilir. Ya da sosyal medyadan da e, ulaşmak anlamında olabilir. E, haber trafiğinin çok olacağı bir zaman dilimi sanki arkadaşlar sizler için. Telefonda olabilir bu. E, bir de tabii dediğim gibi bir mektup, bir haber. Bunları temsil ediyor. Evet, yine burada da bir hareket vardır. Ve ilk kart olduğu için bakın bir numara. Ee, artık size diyor ki hayat, harekete geç. Çünkü birinci e, bir pardon birinci kart harekete geçmektir. Bütün bu yapmak istedikleriniz şeyleri artık zamanı gelmiş arkadaşlar. Bir atılım yapmak e, sanki gerekiyor. Öyle hissediyorum kartlardan. Sevgili aslanlar.
Ve karşınıza çıkacak bir kişiyi de temsil ediyor. İkili ilişkilerde. Aynı zamanda. Evet, son kartımız ne diyor? Son kartımızda anahtar kartı çıktı. Güzel bir sembol. Benim sevdiğim sembollerden. Çünkü artık e, çözülemeyen durumların çözümü var. Burada dağ kartı vardı ya arkadaşlar. Burada size engel olan şeyler. Çözümleri de bakın burada. Eğer hani böyle sıkıntıya girerseniz muhakkak e, yılmayın dediğim gibi. Muhakkak her şey istediğiniz gibi olacak. Bir çözümdür, özgürlüktür, iyi şanstır anahtar kartı. E, kendinizi özgür hissetmiyorsanız bir durumla alakalı o özgürlüğünüze sanki kavuşacaksınız arkadaşlar. Bir de sırları temsil ediyor. Hani sizden gizlenen bir sırlar ola-, bir sır olabilir. Belki bazılarınız için aile hayatında, bazılarınız için e, ilişkilerle alakalı, arkadaşlarla alakalı bir sır, bir giz olabilir. Evet, iyi şansı da temsil ediyor. Aynı zamanda dediğim gibi. Ve sanki daha iyi, daha güvenlikli bir zaman dilimine giriyorsunuz. Engellerin kalkacağı bir zaman dilimi bakın burada. Artık o kafesten çıkma zamanı sizin için. Evet, çok güzel temaları var gerçekten anahtar kartının. Bir kere çözümcül. Çözemediğiniz şeyleri belki bu yakın gelecekte çözeceksiniz. Bir de ev alma, araba alma durumları da olabilir. Ya da tam tersi evinizi satmak istiyorsunuzdur ya da arabanızı satmak istiyorsunuzdur. Evet. Kartlarımızı açıkladık. Haydi bakalım eriller ve dişiller size hangi mesajları verecek? Aslan burcu, eril enerji. Aslan burcu, dişil enerji. Evet, eril diyor ki, ben sevgi adamıyım dedi bakın eril. Evet, aşka inanıyorum, sevgi adamıyım dedi ve diyor ki, sana doğru adım atabilmem için senden bir işaret bekliyorum diyor. Demek ki bir şeyler var arada. Ee, bir işaret bekliyor eril enerji. Bir iz veya bir nişan bekliyorum diyor. Yani önce sen gel diyor. Biraz korkuları mı var bilemiyorum. Evet.
Aa, çok güzel çıktı bakın dişillerde de. Aldım kabul ettim diyor. Yani, yani seni her halinle alıp kabul ediyorum diyen bir dişil enerji var. Seni bütün varlığınla olduğun gibi kabul ediyor ve seviyorum. Yani ne pahasına olursa olsun e, senden ayrılmayacağım. Tabii birbirini gerçekten kabul etmek çok değerli. Evet arkadaşlar, kartlarımızı hazırladık, sunduk. Umarım doğru mesajlar gitmiştir her birinize. Yol ve bir, yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Tabii ki beni yorumsuz da bırakmayın. Sevgiyle kalın.